Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zekat ve fitrenin kimlere verileceği ve kimlere verilmeyeceği hükmü. Zekat ve fitre kimlere verilir? Şanı yüce Rabbimizin aziz kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de beyan buyurdukları zekat ve fitre 8 sınıfa verilir. 1. Fakirler, 2. Miskinler, 3. Amiller, zekatı toplamakla görevli olanlar, 4. İslam'a, kalpleri İslam'a ısındırılanlar, 5. Köleler, kölelikten kurtulması için zekat verilir. 6. Borçlular, 7. Allah yolunda cihad edenler, 8. Yolda kalanlar. Tevbe suresinin 60. ayet-i kerimesi. Bu sınıflarda bulunanlar en az 3 sınıf olacak. Yalnız bir tek sınıf olan amillere de verilebilir. Zekat ve fitre kimlere verilmez? Zekat ve fitre 5 sınıfa girenlere verilmez. 1. Malı ve çalışması ile zengin olanlara. 2. Kölelere. Çünkü kölenin nafakası efendisinin tarafından, efendisine aittir. Onun tarafından karşılanıyor. Bir öncekiyle karıştırmayalım. Bir önceki kölelikten kurtulması için ona verilirdi. Bu köle ise efendisi tarafında bunun nafakası karşılanıyor. Henüz köledir, kölelikte kurtulmak için değil. 3. Haşimoğullarına ve Mutalipoğullarına, yani Peygamber Efendimizin sülalesine seyit olanlara. 4. Kafirlere fakir bile olsa zekat verilmez. 5. Her kim ki kendisine nafakası başkası tarafından karşılanıyorsa fakir veya miskin ismiyle onlara zekat verilmez. Çünkü nafakaları karşılanıyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.